Herkese selamlar. İsmim Selim. Bir sneaker koleksiyoncusuyum. Bu kanalda sneaker ve giyim ürünlerinin kutu açılımlarını ve incelemelerini yapıyorum. Bugünkü konuğumuz Concepts Nike Air Max bir Heavy. Öncelikle kutuyu size böyle birazcık daha geniş açıdan göstermek istedim arkadaşlar. Çok ilginç bir ürün kutusu karşılıyor bizleri. Bu işbirliğini Nike'la yapan Concept markasının logolamalarını burada görüyoruz. Haricinde çiçekli miçekli, janjanlı bir kutu diyebiliriz. Hemen açalım. Öncelikle kırmızı birazcık daha kalın koruma kağıdı çıkıyor. Üzerinde Concepts yazıyor ve bir sürü farklı renkte çiçekler var. Biraz daha ince beyaz bir koruma kağıdı çıkıyor. Altından da ayakkabımız çıkıyor. Hemen kutudan kurtulalım. Şimdi arkadaşlar daha önce kanalımızda bir Air Max bir videosu incelemiştik. O Air Max Travis Scott'la Nike işbirliği sonucunda üretilen bir Air Max'ti. Bu arada o videoya da kartlardan ulaşabilirsiniz. O videoda demiştim ki normalde Air Max'lerde görünür bir Air birimi var. Ama onda görünür Air biriminin üzerine boyamışlardı. Ama hala Air birimi mevcuttu. Burada tekrardan Air Max birin aslına daha yakın olacak bir şekilde görünür Air birimi görüyoruz. Şimdi bu ayakkabı çok ilginç bir ayakkabı. Bu arada yapısı itibariyle fotoğraflarda gördüğümde bana birazcık daha sert materyallere sahip olacağı izlenim vermişti. Ama dokunduğum zaman anlıyorum ki aslında kullanılan materyaller oldukça yumuşak ve birazcık esnek. Daha fazla esnek olabilirdi ama bu haliyle de güzel. Çünkü görüyorsunuz arkadaşlar, bu ayakkabının üzerinde ön tarafında kot malzeme kullanılmış. Yıkanmış bir kot kumaşı. Kot kumaşı olduğunu bildiğimden dolayı daha kalın ve can sıkıcı bir şekilde olacağını tahmin ediyordum. Ama gayet güzel. Şimdi öncelikle size bu ayakkabının hikayesinden bahsedeyim arkadaşlar. Air Max ilk defa bin dokuz yüz seksen yedi yılında piyasaya sürüldü arkadaşlar. Ve piyasaya sürülmesinden itibaren otuz beş yıl geçti. Ve bu ayakkabı koleksiyonu iki bin yirmi iki yılında Air Max birin otuz beşinci senesini kutlamak için Concept markasıyla işbirliği yaparak gerçekleştirdiği bir ürün. Bu ürünün tasarımında farklı bir olaydan esinlenilmiş. Web sitesinde bahsettiğine göre bin dokuz yüz altmış dokuz yılında düzenlenen bir tane festivalden ve moda haftasından esinlenildiği söyleniyor ayakkabıyı tasarlarken tasarımcıların. Ayrıca yapısı itibariyle de kullanılan renkler ve malzeme itibariyle de ayakkabıda zaten ciddi bir bin dokuz yüz altmış havası olduğunu görüyoruz. Bu işbirliğiyle aslında Nike, bu Air Max birler gerçekten Nike'ın diğer ürünleri gamında önemli bir yere sahip ve otuz beşinci senesini böyle özel bir collaboration ve özel renklerle kutlamak istemiş. Aynı işbirliği sonucunda üretilen bir tane daha farklı Air Max bir rengi var. Onu da yukarıda görüyorsunuz. Bence bu Heavy rengi çok daha iyi duruyor bu arada. İsterseniz ayakkabının malzeme ve materyal kalitesine geçelim. Şimdi öncelikle ön tarafta dediğim gibi Bir kot kumaşı kullanılmış arkadaşlar. Hemen arkasında bağcıkların alt kısmında kaplan kamuflajı kullanmışlar. Tüylü bir yapısı var. Haricinde ön tarafta ayakkabıyı çerçeveleyen malzeme ise askeri kamuflaj renklerini bana anımsattı. Onun dışında swoosh genel olarak dikişle oluşturulmuş. Yani bu çiçeklerin her birini swoosh'a özel olarak dikmişler gibi duruyor. Ve dokuma bir malzeme çiçekli bir yapıya sahip. İlk defa swoosh'u çiçekli bir şekilde görüyorum. Ve burada şu çiçeğin çıkıntı yapması, bu tarz detaylara önem vermeleri açıkçası hoşuma gitti. Arka tarafta Nike logosunun olduğu kısmı, bilek kısmını bir bandana tasarımıyla üretmişler. Ve burada Nike'ın dikişleri kirli bir şekilde kesilmiş, dışarıya doğru artmış. Açıkçası bu çok güzel duruyor. Özellikle bu şekilde yapılmış. Orta taban aslında klasik bir Air Max bir tabanı ama farklı olarak burada lekeler var biliyorsunuz. Bu çamur beneklerini de özellikle orta tabana böyle püskürtmüşler. Hatta Air biriminin üzerinde de aynı benekler devam ediyor. Dış tabanı kahverenginde, düz, tahmin edebileceği üzere sert. Orta taban birazcık daha yumuşak. Dil kısmına gelelim. Dil kısmının iç tarafı ve ayakkabının astarı fitilli bir kadife kumaşından imal edilmiş arkadaşlar. Dil tarafının dış kısmı ise deri bir malzeme. Burada deri görmek açıkçası beni sevindirdi ve aynı zamanda şaşırttı diyebilirim. Oldukça kaliteli bir deri gibi duruyor. Burada bağcık kısmına tutturulmuş Nike ve Concept amblemi olan bir anahtarlık da var. Alüminyum bir malzemeden gibi gözüküyor ama plastik bir malzeme. Parlak malzeme kolayca bükülüyor. Haberiniz olsun. Aynı zamanda bilek kısmının arkasında ve yanlarında Concept yazan yine bir kumaş malzeme mevcut. Hemen ayakkabının içinden kalıbını çıkaralım. Tabanlığını da size göstermek istiyorum arkadaşlar. Tabanlığı klasik bir Nike Air Max bir tabanlığı. Hava alan bir yapısı var. İçinde delikler mevcut ve rengarenk bir yapıya sahip. Diğer tekimizde ekstra bağcıklarımız var. Beyaz bağcık fena değil. Üzerindeki bağcık gayet güzel ama burada kadife yıkama gibi gözüken bir malzemeden de bağcık yapmışlar. Ama bu yıkama bir malzeme değil. Doğrudan kadifenin yapısı itibariyle renkleri soluk göstermesinden kaynaklı iki renkli gibi gözüküyor ve bu bağcık aşırı yakışır bence. Şu an üzerindeki bağcıktan da iyi diyebilirim. Onun dışında ayakkabının materyallerinden bahsedeceğim. Ekstra bir şey yok. Burada ayrıca toe box dediğimiz kısımda, ayak parmak uçları kısmında farklı farklı simgeler de ayakkabının önüne işlenmiş. Burada bir ayraç işareti var, yıldız var ve ay var. Bunlar ne anlama geliyor açıkçası bilmiyorum ama festivalle alakalı bir durum olabilir. Ayakkabının tabanı açık mavi bir renkte arkadaşlar ve karton bir taban ama farklı olarak dikişleri içeriden yapmışlar muhtemelen çünkü burada herhangi bir dikiş izi yok. Haliyle çok temiz duruyor. Burada gayet iyi bir işçilik çıkarmışlar. Genel olarak zaten ayakkabının işçiliği gerçekten iyi ve hata olan herhangi bir yer mevcut değil. Her yeriyle kaliteli bir işçilik görüyoruz. Onun dışında yanal destekleri fena değil. Arka yastıklaması gayet iyi. Dil kısmındaki yastıklama güzel, pofuduk ama bence daha pofuduk olabilirdi. Çünkü bu ayakkabı gerçekten chunky diyebileceğimiz bir ayakkabı. Farklı farklı renkte farklı bir sürü malzeme var. Bu tarz ayakkabılarda dolgun dil yapısı açıkçası benim çok hoşuma gidiyor. Gerçekten Concept markası Nike'a sormuş ki bu ayakkabının otuz beşinci senesine özel nasıl bir şey düşünüyorsunuz? Nike de demiş ki ortaya karışık sar gelsin.
Ama ilginç bir şekilde bu kadar farklı materyal ve malzeme kullanılarak ortaya da estetik olan bir iş çıkmış. Ayakkabının diğer tarafındaki swoosh ise yine dokuma bir swoosh ama burada beyaz, sarı ve kırmızı renkleri görüyoruz. Galatasaraylılar çoktan beğendi bile. Bu çiçekli swoosh olayı özellikle ayakkabıyla alakalı en ilgi çekici noktalardan birisi diyebilirim. Hatta Concept markası üretim detaylarına şöyle bir not da düşmüş. Özgür ruhlu bir görünümü vermek için o yüzden çiçekli swoosh kullandık şeklinde. Üzerindeki bağcıklar gayet güzel. Yani burada bir sürü farklı iple dikilmiş gibi duruyor. Böyle bir havası var. Fabrikasyon olduğuna eminim ama sanki el işçiliğiyle yapılmış bir bağcık havası var. Bağcıkları çok beğendim. Dil kısmının dış tarafının deri olması çok hoşuma gitti. Fitilli kadife malzeme gerçekten bu ayakkabıya cuk diye oturmuş. Yanal destekleri iyi. Dediğim gibi bilek kısmında sadece birazcık daha yastıklama olabilirdi. Onun dışında ayakkabıda benim eleştireceğim ekstra bir yan yok. Favorim ise şu kirli kesim izleri. Bu detayla birlikte Nike logosunu ciddi anlamda tasarımda ortaya koymuşlar ve göstermişler diyebiliriz. Ayakkabı Çin fabrikasında üretilmiş. Çin fabrikasında üretilen bir ürüne göre kalitesi gerçekten çok yüksek. Yani Çin fabrikasından da güzel işler çıkıyor bu arada arkadaşlar. Nike'ın tüm fabrikaları kendince iyi ama benim favorim Vietnam. Bunu da daha önceki videolardan biliyorsunuz zaten, aşinasınız. Eksi alacak yanı bu ayakkabının şu kaplan kamuflajını beğenmedim. Rahatsız eden bir tüylü yapısı var. Onun dışında dediğim gibi dil kısmı birazcık daha pofuduk olabilirdi. Haricinde belki şu askeri kamuflaj malzemesi daha farklı bir malzeme olabilirdi. Birazcık pütürlü bir havası var. Onun dışındaki tüm detayları çok beğendiğimi söyleyebilirim. Normalde ben bu ayakkabıyı satmak için aldım ama şu ayakkabıyı böyle çıplak gözle ilk defa sizle beraber görüyorum bu arada. Görünce acaba giysem mi diye de düşünmüyor değilim. Air Max birin kökenine bu otuz beşinci sene özel çıkarılan ayakkabının saygı duruşunda bulunduğunu ve bu ayakkabıyı tasarlayan tasarımcıların iyi bir iş çıkardığını belirtmeliyim. iki bin yirmi iki yılında Nike'ın çıkardığı en iddialı tasarımlardan birisi bu ayakkabı olabilir. Ayrıca bu kadar iddialı gözükmesine rağmen kötü de durmuyor. Genelde çok iddialı tasarımlar birazcık kötü duruyor. Bu ayakkabı hiç fena durmuyor ve tüm dikkatleri üzerinize çekecektir. Bundan da emin olun. Ayakkabıyı ayağımda denemem lazım. Bakalım bedeni nasıl? Arkadaşlar dediğim gibi ben bu ayakkabıyı giymek için değil satmak için aldım. Bedenle alakalı bir fikrim yoktu açıkçası. Air Max birleri daha önce giymemiştim. Çok seviyordum, almak da istiyordum. İyi denk geldi. Ve bu ürün shock drop şeklinde. Yani aniden çıktığı için hızlı tükenir mantığıyla da beden konusunda araştırma yapmamıştım. Biraz önce ayağıma giydim. Ben bu ayakkabıyı en kötü ihtimalle giyerim diye kendi bedenimi kırk beş beden almıştım. Ama sanki hafif sıkıyor gibi. Yani giyilebilir, çok kötü değil. Sıkı bir duruşu var. Ama yarım beden büyük almanız bence faydalı olacaktır. Herhangi bir Air Max modeli kullanırken. Yani bu model true to size değil bence. Bu arada arkadaşlar bu ayakkabıyı biz Telegram grubumuzda çıktığı an, shock drop şeklinde geldiği an paylaşmıştık. Hatta şöyle bir not düşmüştük. Bu ayakkabıyı acilen alın, satıp para kazanabilirsiniz. Ki keza grupta on beş yirmi kişi bu ayakkabıyı satın aldı ve birçoğu elinden çıkardı. Paralarını kazandılar. Bu Telegram grubunda bu ayakkabıyı alın giyersiniz ya da bu ayakkabıyı alın satarsınız tarzı tavsiyelerde bulunuyoruz. Size katılarak tavsiyelerimizden, önerilerimizden nemalanabilirsiniz. Şimdi şöyle bir detay da var. Resell ile alakalı detaylı videolar çekeceğim. Resell konusundan detaylıca bahsettim. Ama arkadaşlar şimdi bu ayakkabı aniden shock drop'la geldi ve çok hızlı bir şekilde tükendi. Ben bir numarasını aldım. Hatta birden fazla çift alan arkadaşlarımız da var grupta. Aldılar. Şimdi nereden biliyorsun ya satılmazsa? Zaten satın alan arkadaşların çoğu elinden çıkardı. Hatta bu ayakkabıyı da benden satın almak isteyenler oldu. Ben dedim ki videoyu bir çekeyim. Ürün bir elime daha yeni ulaşmıştı. Videoyu bir çekeyim, ondan sonra satarım. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Burada en kötü ihtimalle satamazsanız on dört gün içerisinde koşulsuz şartsız iade edebiliyorsunuz. Biz bu ürünü Wunder'den satın aldık. Yasa olarak zaten herhangi bir firma fark etmeksizin on dört gün iade için süreniz bulunuyor. Farklı firmalarda bu otuz güne kadar firmanın inisiyatifine göre çıkabiliyor. Ama durum şu. Satacağına inanıyorum. Tavsiyelerimize zaten bunun gibi detaylara önem veriyoruz. Diyoruz ki bu şekilde gidin, alın, satın veya şöyle yapın, satamazsanız bunu yapın şeklinde. Şimdi bu ayakkabıyı satamasaydık eğer, satılmayacak bir ayakkabı olsaydı on dört gün içerisinde ücretsiz bir şekilde iade edecektik. Hatta iade ettiğiniz zaman kargo geliş gidiş bedellerini de firma kendisi ödüyor. Yani herhangi bir şey kaybetmeden risk içermeyen bir ticaret gerçekleştirebiliyorsunuz. Ayakkabı al satın en önemli mantıklarından birisi de bu. Dediğim gibi farklı videolarda daha detaylı bir şekilde bu durumdan bahsedeceğim. Ama bu ürün de güzel oldu. Ayrıca bahsettiğim gibi bu ayakkabıyı şu an benden satın almak için bekleyen kişiler var. Ama ben videoyu izleyen kişilere haksızlık olmasın diye dediğim gibi video çekimine kadar ayakkabıyı satmak için bekledim. Şimdi bu videonun altında satın alabileceğiniz bir tane Shopier linki oluşturdum. Oradan elimde tek olan kırk beş bedeni satın alabilirsiniz arkadaşlar. Kim artık hızlı yetişirse o alır, onu da söyleyeyim. Dokunma testine gelelim. Bence dokunma testinden bu ayakkabı çok başarılı bir şekilde geçiyor. Dediğim gibi fotoğraflarda daha kalın, daha sert, daha hantal malzemeler beni karşılayacak diye tahmin ediyordum. Ama hiç öyle olmadı. Bence dokunma testimizden on numara bir şekilde geçiyor. Keza dil tarafı ve arka taraflarda öyle. Şimdi bu ayakkabıda kullanılan teknolojiden bahsedelim. Konfor sağlamak için orta tabanda bir air birimimiz var. Normalde air birimlerinin çok rahat olmadığını size söylüyorum. Ama ayağıma giydiğim zaman ben rahat hissettim. Şimdi bunun nedeni aslında hem tabanlığımız iyi, hem yanlardan, arkalardan, önden verilen destekler iyi. Ayakkabının yapısı zaten kendini kanıtlamış bir kalıp. Ve buradaki air birimi de Jordan birlere göre daha yumuşak ve daha efektif bir air birimi. Çünkü zaten bu ayakkabı Jordan birden ve Air Force'lardan daha sonra çıkıyor. Haliyle burada kullanılan air birimi daha geliştirilmiş bir air birimi ve yumuşak ve bu ayakkabı bence rahat bir ayakkabı. Çok aşırı rahat değil. Bundan çok daha rahat ayakkabılar piyasada ama böyle güzel gözüken klasik bir silüet için bence iyi bir rahatlığı olduğunu açıkça söyleyebilirim. Şimdi isterseniz ayakkabıyı satın alma detaylarıma geçelim. Ben bu ayakkabıyı on yedi Ağustos iki bin yirmi iki tarihinde iki bin üç yüz yirmi dokuz T L doksan kuruşa satın aldım. Bu ayakkabının yurt dışındaki çıkış fiyatı yüz yetmiş Amerikan doları. yüz yetmiş dolarla güncel döviz kurunu çarptığımız zaman ortalama üç bin doksan beş T L gibi bir fiyatla bu ürünün ülkemize gelmesi gerekiyordu. Ama iki bin üç yüz T L'ye gelmiş, yani kur avantajıyla gelmiş ve oldukça ciddi bir avantajla gelmiş. Ayakkabının hem borsadaki değeri yüksek, ondan bahsedeceğim birazdan, hem de uygun kurla gelmiş. Tam kaçırılmayacak bir resell ayakkabısı diyebilirim açıkça. Şu an borsada iki yüz kırk üç dolardan işlem görüyor arkadaşlar bu yurt dışı borsasında. Güncel dövizle çarptığımız zaman ayakkabının ortalama değeri dört bin dört yüz yirmi iki T L. Ülkemize dediğim gibi çok gelmedi. Sadece Wunder'de satışa sunuldu. Herhangi bir başka resmi sitede veya distribütörde satışa sunulmadı. Önümüzdeki günlerde sunulur mu bilmiyorum ama maksimum elli adet gelen bir ürün diyebiliriz ülkemize. Zaten Telegram grubunda en az yirmi kişi gruptan satın aldı. Satın aldıklarına zaten stokların yarısı neredeyse bitmişti. Ve muhtemelen Türkiye'de ilk biz paylaştık bu resell fırsatını. Türkiye borsası olan Hypemarket'te ise şu an bu kırk beş numara ortalama dört bin T L'den işlem görüyor.
Yani yurt dışındaki borsa fiyatından daha uygun. Genelde ürünlerin Türkiye borsasının yurt dışından daha pahalı olduğunu düşünüyoruz. Şu an bu ürün yeni piyasaya sürüldüğü için fiyatların Türkiye borsasında daha uygun olması normal ama avantajlı. İlerleyen dönemlerde bence Türkiye borsasındaki fiyatı yurt dışındaki borsa fiyatında geçecektir bu arada. Genelde de öyle oluyor. Ürün ilk çıktığı zaman Türkiye'de fiyatı aşağı düşüyor. Birazcık vakit geçtikten sonra yurt dışındaki fiyatın da üstüne çıkmaya başlıyor. Şu an Hypemerch'te dört bin T L'den işlem görüyor dedik. O da ortalama iki yüz on dokuz dolar ediyor. Yurt dışında ise iki yüz kırk üç dolar demiştik. Yani arada yirmi yirmi beş dolarlık bir fark var. Bence şu an bu ayakkabı Resell'den de alınabilecek bir ayakkabı. Eğer çok beğendiyseniz şu an T R'de de Resell'e uygun olduğu için bence giymek için de alınabilir bu arada. Arkadaşlar kanalımızda videoyu izleyen kişilerin yüzde doksan beşinden fazlası kanalımıza abone değil. Ve sürekli olarak her çarşamba ve cumartesi video yayınlamaya devam ediyoruz. Ve çok güzel profesyonel içerikler sunmaya çalışıyoruz size. O yüzden kanalımıza abone olursanız bence içeriklerden haberdar olursunuz. Abone olmanızı istememdeki sebep de bu. Ayrıca yorumlarda düşüncelerinizi çok merak ediyoruz. Kendimizi geliştirmek isteyen bir ekibiz. Neleri daha iyi yapabiliriz anlayabilmemiz için, idrak edebilmemiz için yorumlarda iyi kötü, tatlı sert tüm eleştirilerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi ise geldik en sevdiğim kısma ama bu sefer çok kısa sürecek muhtemelen. Yönetmenimize fikrini sormaya. Neden çok kısa sürecek acaba? Net bir hayır, değil mi?
Yani giymem ya.
Giymez misin? Ama rahat bir ayakkabı. Rahatlığı önemsiyordun Sinan.
Evde giyerim.
<laughs> Sinan, evde ayakkabıyı ne yapacaksın oğlum? Terlik videolarında dedik ki eyvallah evde giyersin. Ayakkabıyı evde ne yapacaksın? Sizin ev kaç metrekare Sinan?
Ya bahçede falan giyilir.
Bahçede falan ha. Arkadaşlar bilmiyorum yani ben dolabımda belki otuz kırk tane ayakkabı var ama evde giyecek ayakkabı terimini o kadar ayakkabı olmasına rağmen ilk defa Sinan'dan duydum. Onu kendi haline bırakalım. <laughs> Troll ya adam. <laughs> Evde giy. Son düşüncelerimi toparlayayım arkadaşlar. Bence bu Nike Air Max birin otuz beşinci senesinde özel, özel olarak çıkarılan bu işbirliği ayakkabısı benim çok hoşuma gitti. İçime sindi. Gerçekten detaylı bir işçilik söz konusu. Ya şuradaki şu plastik anahtarlık bile aslında hani maliyeti belki iki lira üç lira bile değil. Çünkü plastikten. Ama şu detayı düşünmeleri açıkçası önemli bir şey. Sadece bu da değil. Ayakkabının her yerinde farklı farklı detaylar söz konusu diyebiliriz. İki tane ekstra bağcığımız var. Bağcığın birisi hiç görmediğim tarzda güzel bir bağcık. Birçok güzel detayı var ayakkabının. Hatta şöyle bir detay var arkadaşlar. Onu göstermeyi unuttum. Sağdaki tabanlığın üzerindeki görseller de farklı. Hani solda bayağı renkli bir şey vardı. Burada konsept logosunu görüyoruz doğrudan. Tabanlıkların bile üzerindeki tasarımı farklı yapmayı düşünmüşler. Açıkçası konsept markasını tebrik ederim ve onların daha fazla ayakkabı işbirliklerini görmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hoşça kalın.